Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sebbaha lillahi ma fis semawati vel ard ve huvel azizul hakim. Göklerde ne var, yerde ne varsa Allah'ı tenzih ve tesbih eder. O aziz ve hakimdir üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir. لَهُ مُلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يُحِي وَيُمِيتِ وَهُوَ ala كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ Göklerin ve yerin hakimiyeti O'nundur. Hayatı veren ve hayatı alıp öldüren O'dur. O her şeye kadirdir. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. اول ودور، زاهر و، ظاهر باطن هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يَرِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا وَمَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ O'dur ki gökleri ve yeri altı günde yaratıp sonra arşına kuruldu yere gireni, yerden çıkanı, gökten ineni ve göğe yükseleni bilir. Hasılı siz nerede olursanız olun, O, ilmi ve kudretiyle sizinle beraberdir. Allah, bütün yaptıklarınızı görür. لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَى اللّٰهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ Göklerin ve yerin hakimiyeti O'nundur. Bütün işler ona götürülür. Bütün kararlar onun kapısından çıkar. Geceyi gündüze katar. Böylece gündüz uzar. Gündüzü geceye katar. Böylece gece uzar. Kalplerin künhünü o bilir. Aminu billahi ve rasulihi ve anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifin fihi. Fellezina amanu minkum ve anfaqu lahum ecrun kebir. Allah'a ve Resulüne iman edin ve onun sizi emanetçi yaptığı, yönetimini size bıraktığı mallardan harcayın. İçinizden iman edip harcayanlara büyük ecir vardır. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ مِيثَاقَكُمْ Size ne oluyor ki Resulullah da sizi Rabbinize iman etmeye çağırdığı halde Allah'a inanmıyorsunuz. Oysa Allah sizden bu hususta kesin söz almıştır. Eğer imana gelecekseniz bu yeter. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için o has kuluna açık açık ayetler indiren O'dur. Muhakkak ki Allah, size karşı rauftur, rahimdir, son derece şefkatlidir, merhamet ve ihsanı boldur. وَمَا لَكُمْ تُنْفِقُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلِلّٰهِ السَّمَاوَاتِ لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير Göklerin ve yerin yegane varisi Allah olup, bütün mallarınız zaten O'na ait olduğu halde, niçin Allah yolunda harcamıyorsunuz? Sizden, fetihten önce infak eden ve savaşan kimseyle, bunları yapmayan elbette bir olmaz. İşte onlar, bundan sonra infak edip savaşanlardan derece bakımından daha yüksektirler. Bununla beraber, Allah, her birine de cennet vaad eder. Allah, yaptığınız her şeyden haberdardır. مَنْ ذَا الَّذ۪ي يُقْرِضُ اللّٰهَ قَضًّا حَسَنًا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ وَلَهُ أَجْرٌ كَر۪يمٌ Kim Allah'a güzel bir ödünç verir, malını Allah yolunda harcarsa, الله bunu kat kat arttırır. Ona değerli bir mükafat da يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ Gün gelir, mü'min erkekleri ve mü'min kadınları, önlerinde ve sağ taraflarındaki nurlarıyla, koşarcasına cennete doğru ilerlediklerini görürsün. Kendilerine, bugün size müjdeler olsun. Buyurun, içinden ırmaklar akan cennetlere, ebedi kalmak üzere girin, denilir. İşte en büyük ve budur. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين امنوا انظرونا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب Tabu fihi rahmetu ve min O gün münafık erkek ve kadınlar müminlere ne olur derler. Yüzümüze bir bakın da nurunuzdan biz de yararlanalım. Bunun üzerine onlara şöyle denilir. Arkanıza dönün de bir nur arayın. Derken aralarına bir duvar çekilir. Bu duvarın bir kapısı olup, bu kapının iç tarafında rahmet, dış tarafında ise azak vardır. يُنَادُونَهُمْ أَلَمْ نَكُمْ مَعَكُمْ قَالُوا بَلَا وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ Münafıklar şöyle seslenirler. Biz de sizinle beraber değil miydik? Müminler cevap verirler. Evet, beraberdiniz. Fakat siz kendi canınızı yaktınız. Mü'minlere hep felaket gelmesini gözleyip durdunuz. Şüphelere düştünüz. Sizi bir takım kuruntular oyaladı. Bir de baktınız ki, emre hak gelmiş. Böylece o dessas, çok aldatıcı şeytan, sizi Allah'ın affı ve keremiyle aldattı. فَالْيَوْمَ لَا مِنْكُمْ وَلَا مِنَ الَّذ۪ينَ Bugün artık ne sizden ne de kafirlerden kurtuluş fidyesi kabul edilir. Varacağınız yer ateştir. Sizin layığınız odur. Orası varılacak ne kötü yerdir. أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون إيمان دندن جناب حق ve onun tarafından inen hakikatleri hatırlayarak, yumuşayıp saygıyla dirilme vakti gelmedi mi? Sakın onlar, daha önce kitap verilen ümmetler gibi olmasınlar. Zira, kitabı tanımalarının üzerinden, kendilerince uzun zaman geçmesi sebebiyle, onlarda ülfet ve kanıksama meydana gelmiş, neticede kalpleri katılaşmıştır. Hatta, onların çoğu, büsbütün yoldan çıkmışlardır. اِعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ بَعْدَ مَوْتِهَا قَدْ بَيَّنَّا لَكُمُ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ İyi düşünün ki Allah, bütün yeryüzünü bile ölümünden sonra diriltiyor. Zaten aklını çalıştıran, zihnini işleten kimseler için bu canlanmayı gerçekleştirecek ayetlerimizi iyice açıklamış bulunuyoruz. اِنَّ الْمُصَّدِّقِينَ وَالْمُصَّدِّقَاتِ وَأَقْرَضُ اللّٰهَ قَرْضًا حَسَنًا وَأَقْرَضُ اللّٰهَ قَرْضًا حَسَنًا يُضَاعَفُ لَهُمْ وَلَهُمْ أَجُرٌ كَرِيمٌ Dini tasdiklerinin ifadesi olarak hayır işlerinde mal harcayan erkekler, mal harcayan hanımlar ve Allah'a güzel bir ödünç verenlerin ödülleri kat kat arttırılacak, ayrıca onlara değerli bir mükafat da verilecektir. وَالَّذ۪ينَ بِاللّٰهِ هُمُ الصِّدِّيقُونَ

kendilerine mükemmel ecirler ve nurlar vardır. Ama kafir olup, ayetlerimizi yalan sayanlar, işte onlar da cehennemliktirler. اِعْلَمُوا <laughs> وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة إِلَّا İyi bilin ki ahirete yer vermeyen dünya hayatı bir oyundur, bir oyalanmadır, bir süstür kendi aranızda karşılıklı övünme, mal ve nesli çoğaltma yarışıdır. Tıpkı o yağmura benzer ki, bitirdiği ürün, çiftçilerin hoşuna gider. Ama sonra kurur. Sen onu, sapsarı kurumuş görürsün. Sonra da çerçöp haline gelir. İşte dünya hayatı da böyledir. Ahirette ise, kafirler için şiddetli bir ceza, Mü'minler içinse, Rableri tarafından bir mağfiret ve rıza. Evet, dünya hayatı, bir aldanma metağından başka bir şey değildir. Sabiqu ilâ mağfiretin min Rabbikum ve cennetin arduhâ ke ardı s-semâi vel ard. O'iddet lillezîne âmenû billâhi ve rusulihim. ذَٰلِكَ فَضْلُ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللّٰهُ ذُو الْفَضْلِ Rabbiniz tarafından verilecek mağfirete ve cennete girmek için yarışın. Öyle bir cennet ki, eni göklerle yerin eni gibi olup, Allah'a ve Resullerine iman edenler için hazırlanmıştır. İşte bu, Allah'ın dilediği kimselere olan ihsanıdır. Allah büyük lütuf sahibidir. Ma asab min musibeti fil ardi ve la fi enfusikum illa fi kitab. illa fi kitabim min qabli an nebra'aha. İnne zalika ala Allah yasir. <laughs> Gerek ülkenizde, gerek kendi nefislerinizde size ulaşan hiçbir şey yoktur ki, bizim onu yaratmamızdan önce bir kitapta yazılı olmasın. Bu, Allah'a göre elbette pek kolaydır. لِكَيْ لَا تَأْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ bu da, elinizden çıkan şeylerden dolayı gam yememeniz, Allah'ın size nasip ettiği nimetlerle de şımarmamanız içindir. Allah, övünüp duran, kibirli, kendini beğenmiş kimseleri sevmez. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْغَن۪يُّ الْحَم۪يدُ Böyleleri, hayır işlerinde hem kendileri cimri davranır, hem de başkalarına cimriliği öğütlerler. Ama bunlar bilsinler ki, kim malını Allah yolunda harcamaktan yüz çevirirse, Allah ganidir, hamittir. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan müstagnidir. Her türlü hamd ve övgüye layıktır. لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ اِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ Şu kesindir ki, biz Resullerimizi açık delillerle gönderdik. Ve insanların adaleti gerçekleştirmeleri için, Resullerle beraber kitap ve adalet terazisi indirdik. Mahiyetinde büyük bir kuvvet ve insanlara birçok fayda bulunan demiri de kullanmaları ve Allah'ı görmedikleri halde onun dinini ve peygamberlerini kimlerin bu kuvvetle destekleyeceğini bilip ortaya çıkarmak için büyük bir nimet olarak indirdik. Unutmayın ki Allah çok kuvvetlidir, mutlak galiptir. Kimsenin desteğine ihtiyacı yoktur. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ ۖ فَمِنْهُم مُّهْتَدٍ ۖ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ Biz Nuh'u, İbrahim'i, peygamber olarak gönderdiğimiz gibi, zürriyetlerine de kitap ve nübüvvet verdik. Onlardan kimisi doğru yolu bulsa da, çoğu büsbütün yoldan çıkmışlardır. <laughs> ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون Sonra bunların ardından peş peşe peygamberlerimizi gönderdik. Özellikle Meryem'in oğlu İsa'yı arkalarından gönderdik. Kendisine İncil'i verdik ve ona uyanların kalplerine şefkat ve merhamet yerleştirdik. Uydurdukları ruhbanlığı ise biz kendilerine farz kılmadık. Lakin Allah'ın rızasına nail olmak için kendileri icat ettiler. Kaldı ki, ona gereği gibi de riayet etmediler. Biz de onlardan, iman edenlere mükafatlarını verdik. Onların çoğu ise, büsbütün yoldan çıkmışlardır. Ya eyyühellezîne âmenü attakullâhe ve âminû bi rasûlih. يُؤْتِكُمْ كِفْلَيْنِ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ Ey önceki Resullere iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve Allah'ın bu Resulüne de iman edin ki, rahmet hazinesinden size iki hisse versin ve size sayesinde karanlığı dağıtıp, yürümenizi sağlayan bir nur versin ve sizi affetsin. Çünkü Allah, gafur ve rahimdir. Affı, merhamet ve ihsanı boldur. لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّنْ فَضْلِ اللّٰهِ وَاَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ Ehli kitap şunu bilsinler ki, Allah'ın lütfundan malik oldukları hiçbir şey, hiçbir kısım mevcut değildir. Bütün lütuf ve inayet Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir.